Selamlar. Videoya geçmeden önce Instagram adresimde büyük bir çekiliş var. Yarın açıklayacağım. Tek yapmanız gereken açıklama kısmından Instagram adresimdeki şu gönderinin altına sadece ID yazmanız. Sadece bu kadar. Hadi bakalım videoya geçelim. Selamlar. Videoya hoş geldin. Sıralı maçtayız. Bugün Layla ile karşındayım.
Savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Sizlere hani böyle video sonlarında diyorum ya, işte benden oynamamı istediğiniz hero'ları yorumlara yazın diye. Son 2 haftadır ben bu hero'ları bu arada not alıyorum yorumlara yazdıklarınızı. Son 2 haftadır özellikle Layla çok fazla isteniyor. Böyle not aldığım hero'ların başında geliyor. Ya arkadaşlar nereden çıktı bu Layla aşkı ben anlamadım. Son zamanlarda herkes bir Layla istiyor. Oynayalım bakalım. Koridordayız. Dikkatli oynamamız gerek. Layla'yı biliyorsunuz. Seviyorum zaten ben oynamayı. Layla'yı severiz baba. Bir tane bak Q'yu attım, düz vurdum, çıktım. Hafif bir ping, bir delay var. Q tutturabilirsek. Şöyle minyondan range'i aldık, çıktık. Şimdi W gelirse. Şimdi ben bu adamın Q'sunu yemediğim sürece Q'yu vurdum, çıktım. Q'sunun içinde kalmadığım sürece ben bu arkadaşı dövebilirim. Yalnız bu arkadaş bir tık fena oynamıyor değil yani. Bu arkadaş fena oynamıyor değil. O Q'yu da yedi. Benden sürekli dürtülüyor. Güzel güzel. Böyle ince ince ufak tefek hesaplar yapıyoruz ama lastik kaçırdık. Abi bu fiskeyi atmamın sebebi şu, zaten ölmeyecektim. Can değerimin çok aşağı düşmesini istemiyorum. Ondan dolayı attım. Sonra Saber gelir tekler. Zaten muhtemelen tekleyecek beni yakaladığında ama dikkat edeceğiz. Yani koridorda kalmak için yaptım bu hareketi. Bu öldü bu arada. Çok güzel, çok güzel. Gördük orada inceyi haritadan aldık kilimizi. Onu yapma bak. Bak büyük minyonum da kaçıyor zaten. Keserim ki bu arkadaş. Adam ilham girmiş arkadaşlar geriye.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir iki tane vuralım diyeceğim de ne oluyor abi burada? Tamam onu kestik. Gel oyna. Git oyna. Zınk. Az kalsın onu da alacaktım. Güzel. Hadi bakalım base'e gidelim. 2 kill bir assist. Gayet güzel, gayet güzel. Şimdi fırtına yapalım. Hızlı koşalım. Damage'den feragat edeceğiz ama önemli değil. Fırtınayla en azından hızlı koşarız. Farm alanı falan yaratırız kendimize. Takım olarak da öndeyiz zaten. Senaryo tersi olsaydı kritik çıkmayı tercih edebilirdim. Bilginiz olsun. Bu arada videoyu beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Attığınız her beğeniler çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim beğeni atan herkese. Last hitimizi atalım dostlarım.
Kaplumbağayı katletti.
Ya ben de saldırı yardım açık değil mi? Gariplik varmış gibi hissediyorum bugün ama neden anlamadım ya. İlham var arkadaşlar. Bu ilham bizi bozar bu arada. İlhamla bizi yakalarsa bizi harcayabilir. O yüzden şöyle ufak tefek vurduk çıktık. Bak Q'yu yemedik çıktık direkt. Birebir takaslarda %100 dövecek bizi. Benim kedi miyavlamaya başladı abi. Yapma. Ne oluyor orada? Tamam, oraya bakmama gerek var mı? Var gibi. Keri de gidiyor muhtemelen. Ben de gideceğim. Geri gidiyor olabilir arkalarından. Ne olur ne olmaz. Aha! Satışa bak. Geri nerede ya? Orman mı alıyor? Yok, vurabiliriz ha. Tamam tamam, saldıralım onu. Oynayalım ona. Gel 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 oynayalım gel. Gel oynayalım. Bana bir destek atın. Bu arada Franco'yu kesme ihtimali var.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tık böyle dikkatli oynayacağım. Franco dediğim, tahmin ettiğim gibi.
Düşman katledildi. Seri katil.
Oldu mu Minotaur'cum ha? Yerler mi onu? Ben o fiskiye atmıyorsam vardır değil mi bir bildiğim?
Kana susamış.
Şimdi buradan bu wave'i alalım. Saber bana gelebilir ama ben bu riski alacağım. Yukarıda da Turtle var. Saber bana gelirse kendi pırtlar abi. Kendi bilir. Alabileceğim aslında kaynaklar var bak. Bu var. Bu var ama atalım base'imize. Gold'umuz ne durumda? Top Gold'uz. 10 numara 5 yıldız. Baş savaşçı öfkesi arkasında asın pençesi gider. Tahmin ettiğim gibi küçük map'i gördün mü? Saber direkt gelmiş. Biliyorum abi solo queue maçı ya. Bak yukarıda Turtle var, adam aşağı gelmiş. Çalın orada bekliyor şu anda. Bense burada kahvemi yudumluyorum. Saber de enayi gibi beklemeye devam etsin. Güzel mi de gitmiş Saber. Şimdi bir şeyler yapabiliriz. İlham olmasa birebir de öyle bir döverim ki riske atmak istemiyorum. Çok pis döverim bu arada ilham olmasa. O yüzden böyle ufak tefek vurup vurup çıkıyorum. İlham aşırı bozuk bir şey arkadaşlar ya. Şakaya gelmez yani. Ama hasarımız da yine fena değil ha. Fırtına bu ultine rağmen.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ya öldük mü? 10 saniye ölebilirim. Şunu durduralım şu şekilde. Uzayalım şuradan. Bana bir destek var mı? Biz bunları keseriz 2'ye 1'de. İsken var, o yüzden bir şeyler deneyebilir miyim? Bakıyorum.
Düşman katledildi.
Oyna buna, bu öldü. Sabre'a döndüm. Sabre'a döndüm. Vuracağım bir vuruş, ölecek. Tamam, öldü öldü.
2'de 2.
Hop bunu da aldık. Sabre öldü diye bıraktım ya. O kill de almıştım bu arada.
Takımın bir kule yıktı.
Kostüm çok güzel duruyor. Bayağı bir tatlı. Bu kuleye zorlamaya gerek yok ya. Şu wave'i alalım. Çıkalım abi yere. Manamız da az ama. Base atmaya da çok gerek yok gerçi.
Bir kule
Tamam, uzayabiliriz buradan. Ne haber? Yok kankam öyle bir dünya. Uzamaya çalışıyorum.
Düşman katledildi.
<laughs> Aa koş koş. Ah, öldü, güzel.
Takımın bir
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et. Kesemeyebiliriz ama ihtimal de var gibi sanki. Farmlayalım arkadaşlar. Base atsak manamız dolar ama gerek yok. Farmlayalım. Gerek yok, gerek yok. Bırak, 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 bırak. Kilden daha değerli şeyler var diyecektim. Arkadaş aldı bu arada. Eline sağlık Franco'cum. Teşekkür ederim. Buna olmaz. Bu olmaz. O biraz bize büyük gelir. Buradan mavi almamız yok mu? Çok mu fazla şey istiyorum ya? Şu maviyi alırsam çok güzel olur. Lütfen bende kalsın. O kalmadı. Tamam, öldü o. Çok güzel. Bir turtle'ımız var gibi sanki ama Lord'a dönüştü. Top'ta neler oluyor abi? Geliyorum ben ya, sal sal. İkinci kuleyi sal. Bunlar taptan devam edecek. Keriye bak. <laughs> Doğa rüzgarı almış arkadaşlar adam. Bastı doğa rüzgarını, çıktım geri. Yattı aşağı. Franco oynat bizi. Şuna bir W düz vuruş. Bir menzili şey yapalım. Yalnız var ya, Minotaur'a karşı da Layla çok güzel oluyor ya. Ulti basınca range'in dışında kalabiliyorsun ya belli bir level'dan sonra. Pozisyonunu koruduğun sürece okey yani.
Buraya oynadık bu arada. Oynadık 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 oynadık. Oyna oyna. Tamam güzel. Geldim ona. Aa, adam ölmüş zaten ya. Boş yere fiske attık. Bunu dürtebiliriz buradan aslında. Biraz rahatsız da edebiliriz. Geri 0-5 oldu. Tilt oldu arkadaş.
Susamış.
Bunu çaktırmadan çalsam. Ha, bir istediklerimi alamıyorum. Ne red kalıyor ne blue.
Takımın bir kule yıktı.
Yani karşıda Saber gerçeği olmasaydı çalılarda bekleyebilirdik de. Bu ne abi? Burası da gitmiş. Çok da şakaya gelmez. 2-5 olduğuna bakmayın. Direkt tek atar yani. Dersen full build olayım. Hiçbir anlamı yok. Ve görüş ala ala oynayacağız mecburen. Top'ta olaylar çıkıyor. Top'a yürüyelim ya. Ayrı gittirmeyeceğim abi. Biraz takımla gezeceğim. Zaten range'im var. Takılsın bu adam ya. İzin vereceğim bu sefer karşı ADC'nin böyle kasmasına. Ben bir tık takımla oynamak istiyorum. Oynayabilir miyiz? Bakıyorum. Pozisyon fena değil gibi. Tamam o da öldü. Abi can abi 4'te 4'ün kaçışına bakar mısın? Gerçekten mi ya? Ben olsam ölmüştüm ha. Geriye baksın birisi. Biz burada spam kill yapabiliriz. Biri Carry'e baksın Carry'e.
Anlaşıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Efsanevi.
Var mı Saber'a bakacak? Tamam öldü. Devam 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 devam. Oyna oyna oyna. Spam kill atalım ya. Base'lerine spam kill atalım. Aman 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 aman. <laughs> Olsun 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 olsun. Gel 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 gel. Gel gel. Bir canavar avcısı iyi patlayabilir ya. Geldi mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Abi misilleme bizi bozar. Misilleme olmaz. Tamam bu ölür, bu ölür, bu ölür. O da ölür. Vur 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 vur. Ya Saber. Abi işte bundan bahsediyordum. Tam olarak bundan bahsediyordum ya.
2'de 2.
Ya hiçbir anlamı yok. Her türlü size tek atabiliyor bu çar. Elinde Layla varsa ve defansif bir eşya almadıysan maalesef acı gerçekler. Bu arada canavar avcısı yokken gerçekten kendimi öyle çıplak gibi hissediyorum ADC oynarken ya. Şu eşya var ya, aşığım şu eşyaya ya. Bu eşya yokken vurmuyor abi. Yani bunu Layla'ya bile almam gerek bence. Oyunda hani ADC build'leri var ya, oraya tıkladığınızda profesyonel planlarda Jin diyor. Oradaki Layla build de bana ait değil, bilginiz olsun. Diğer build'ler şey işte. Nasıl diyeyim? Diğer build'lerde bazıları benim, bazıları değil ama genel olarak o build'lerde fena değil. Böyle komik bir olay söz konusu. Zaten bu olayı daha önceden size anlatmıştım. Bilginiz olsun. Ben zaten aktif build'lerimi Discord'da paylaştım. Instagram hesabımda da paylaştım. Instagram'daki çekilişte unutmayın bu arada. Onu yarın açıklayacağım akşam. <laughs> Adam base'i bozuk son saniye. Layla'ya ezilmiş keriyle demiş. Ezilebilir, normal bir şey yani. İnsanlık hali olabilir. Bu kadar da aşağılamaya gerek yok değil mi yani? Ne olacak yani? 400 gold olsaydı sağlam hasar çıkartacağım da. Bir geri çıkacağım arkadaşlar.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Ebra bak oradan hala bana bakıyor bak. Maç bitecek, elemana atsana oğlum şeye ulti.
Buraya kadar.
Al ben de seni base'e kovalarım o zaman.
Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Tamam bu da öldü, o da ölür. Bir 4'te 4 atayım. Bırak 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 bırak. Bitirme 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 bitirme. Dur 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 dur. Dur bitirme bitirme bitirme. Bitirme. Kes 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 kes. Aha attım seviyeci. Dur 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 dur. Dur dur vurmayın be. <laughs> Ya vurmayın vurmayın. Abi birkaç tane daha seviyeci atardık. Niye vuruyorsunuz yahu? Yahu niye vuruyorsunuz yahu?
Güzel şey verdi, puan verdi bu arada. Evet, Layla sever arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel de hasar vurmuşuz. Gold'da da bayağı bir diff attık. Skorumuz da fena değil. Evet dostlarım, Instagram'daki çekilişi unutmayın. Bayağı büyük bir çekiliş. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlara benden oynamamı istediğiniz hero'ları yazmayı unutmayın. Kanalda abone olup like atarsanız videoya sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.